Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. Evet, Antep fıstıklı, tel kadayıflı burma baklava yaptım. Gerçekten siz de izlediğinizde bana hak vereceksiniz. Yapımı o kadar kolay, lezzeti de muhteşem bir tarif. Hazır bayramda yaklaşmışken mutlaka bu lezzeti denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel baklavayı nasıl yapmışım, buyurun beraber izleyelim. Evet, bugün baklavalarımı hazır baklavalık yufkadan kullanıyorum arkadaşlar. Öncelikle baklava yufkalarını nemli bir bezin arasına koyup 2-3 dakika bekleyelim. Sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten yufkalar nemli oluyor ve yapımı gerçekten çok kolay oluyor bu şekilde. Evet, baklavam için 300 gram tel kadayıf, 200 gram çekilmiş Antep fıstığı kullanıyorum. Ben Antep fıstıklı yapıyorum bugün baklavamı ama tabii ki de siz isterseniz cevizli, fıstıklı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, baklavamı yapmaya başladım ve 2 adet yufkayı üst üste koyuyorum ve her yufkanın arasını öncelikle yağlıyorum arkadaşlar. 200 gram erittiğim tereyağının içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırdım ve yufkaların arasına sürüyorum. Evet, yufkaları yağladıktan sonra içerisine biraz tel kadayıf ekleyip ve daha sonra üzerine biraz da Antep fıstığı ekledikten sonra sizin de gördüğünüz gibi bu şekilde kebap şişiyle sarıyorum arkadaşlar. Evet, benim ince oklavam yaklaşık 3-4 aydır kırıldı arkadaşlar. O yüzden kebap şişiyle sarıyorum ve gerçekten hiç oklavayı aratmıyor. Sizin de eğer ince oklavanız yoksa bu şekilde benim yaptığım gibi bir kebap şişiyle de sarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, farkındayım, buralarını biraz fazla hızlandırmışım arkadaşlar. Ve tekrar baştan anlatmaya başlayayım ben size. 2 adet baklavalık yufkamızı üst üste ekliyoruz arkadaşlar ve aralarını yağlıyorum.
Ve daha sonra arasına tel kadayıf ekliyorum ve biraz Antep fıstığı serpiyorum. Ben Antep fıstıklı yaptım ama tabii ki de siz isterseniz cevizli de yapabilirsiniz. Ve bir kebap şişiyle sarıp sıkıştırıyorum arkadaşlar. Büzüyorum yani. Ve daha sonra tepsimin içerisine diziyorum. Evet, tepsinin içerisine dizdikten sonra biz diğer yufkaları yaparken kurumasın diye üzerlerini yağlıyorum arkadaşlar tepsinin içerisinde. Evet, bu işlem gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hazır baklavalık yufkalar çok çabuk kırılabiliyor. O yüzden tepsiye dizdikten sonra mutlaka üzerini yağlamanızı tavsiye ederim. Evet, bu işlemi tepsimde olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Ve toplamda 24 adet baklavalık yufka kullandım. Ve tepsimde olduktan sonra kalan tereyağını bir fırça yardımıyla bütün baklavaların üzerine sürüyorum. Evet, tereyağını da sürdükten sonra 180 derecede ısıttım fırında. İlk etapta yarım saat pişiriyorum arkadaşlar. Ve daha sonra fırının ısısını 140 dereceye düşürüyorum. Ve o şekilde de yarım saat pişiriyorum. Toplamda 1 saat boyunca baklavam fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, baklavamın şerbetini ben baklavayı yapmadan önce çektim arkadaşlar. Çünkü kıvamının biraz soğuması gerekiyor. Sizin de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Baklavamızın şerbeti için 4 su bardağı su, 4 su bardağı şekeri eriyene kadar karıştırıyorum. Ve daha sonra ocağın altını kısıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 45 dakika bu şekilde kaynatıyorum. Ve ocağın altını kapatmadan önce 3-4 damla limon damlatıp ocağımın altını kapatıyorum. Ve soğumaya bırakıyorum tatlımızın şerbetini. Evet, tam bir saatin sonunda sizin de gördüğünüz gibi baklava gerçekten muhteşem pişti. Ve ilk sıcağı geçtikten sonra ılık olan şerbeti baklavanın üzerine döküyorum.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar, baklavanın ilk sıcağı geçtikten sonra şerbetimizde ılık bir şekilde ikisini buluşturuyorum. Evet, size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, el açması baklavada bu şekilde yapmıyorum. Benim baklava videolarını izleyen arkadaşlarım bilir. İkisini de sıcak bir şekilde ekliyorum. Ama bu hazır baklavalık yufkada bu şekilde yapmıyorum arkadaşlar. Mutlaka ilk sıcağının geçmesini bekliyorum. Yoksa baklavanızda hamurlaşma olabilir. Ama el açması baklavalarda mutlaka ikisini sıcak bir şekilde dökmemiz gerekiyor. Evet, baklavanın şerbetini döktükten sonra yaklaşık bir saat kadar bekledim arkadaşlar. Ama gerçekten yine de şerbetini mükemmel bir şekilde çekmiş. Ama sizin zamanınız varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Evet, toz Antep fıstığıyla süslüyorum arkadaşlar. Gerçekten muhteşem gözüküyor sizin de gördüğünüz gibi. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, sizin de gördüğünüz gibi Antep fıstığıyla da buluşunca ortaya muhteşem bir görüntü çıktı arkadaşlar. Evet, bir saat dinlenmesine rağmen gerçekten baklavamız muhteşem gözüküyor arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Evet, bayramda yaklaşmışken bu güzel lezzeti mutlaka yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sizin de izlediğiniz gibi gerçekten yapımı çok kolay ve lezzeti de harika bir tatlı oldu arkadaşlar. Evet, görüntüsünün güzelliği kadar inanın ki bütün samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten lezzeti de muhteşem bir baklava oldu.
Evet, baklavanın ne kadar çıtır olduğunu duymanız için sesini açtım burada arkadaşlar. Evet, yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.